Murat abi az yakına gel abi. Bismillah. Evet arkadaşlar. İlk kuşlarımız. Şöyle gösterelim. Sırasıyla salacağım şimdi şuraya. Arkadaşlar paçasız, e, kanatları siyah, kuyrukları beyaz. Harika bango takım. Yüksek uçucular arkadaşlar. Takım fiyatı üç yüz T L. Gel. Şimdi şöyle yapacağım. Salayım. Gel. Abi. Al bunu. Sen e, çok offside duruyorsun. Fırat abi.
Hı.
Sağından solundan arandan çıkarlar. Biraz böyle daralt şeyini, açını. Heh. Kuşlar çıkar. Nasıl abi? Şöyle biraz fazla var arkadaşlar. Salacağım. Hepsi bir çiftten üreme bunları. Şöyle sırasıyla göstereceğim. Ay maşallah. Kaliteli Türk bango soran isteyen var ise arkadaşlar şöyle iki, dört, altı, sekiz bunların devamı var. Ee, bilginiz olsun. Kara e, kafalı hepsi. Renkleri şeyleri çok güzel arkadaşlar. Bunlar da takım üç yüz puan. Dur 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 abi dur dur. Arkadaşlar böyle kara kafa dolu tipler. Bunlar da arkadaşlar üst üste, yani sayıca fazla talep eden olursa adet yüz elli T L, toplu alımda takım üç yüz elli T L arkadaşlar. Takım fiyatı üç yüz elli T L. Bakın şalları görüyorsunuz. Takım üç yüz elli T L, toplu alımda adet yüz elli T L. Şimdi şöyle gösterelim. Ee, burada da şöyle gel bakalım. Güzel bangolar var arkadaşlar. Tepeli güllü beyaz. Kuşlar dün akşamdan beri kutular arkadaşlar. Daha yeni salıyoruz. Şöyle göstereyim. Bunlardan da mevcut yine. Biraz battılar. Şöyle gösterelim, tepeli güllü. Güzel bangolar arkadaşlar. Abi çevir öyle. Şurayı da göster.
Devamı var. Bir sonraki kutuyu da alalım. Tamam, alalım. Burada mı?
Haydi açtım.
Arkadaşlar yine çok kaliteli tip bangolar. Şöyle gösterelim. Bunlar kırmızı. Bir, iki kırmızı saldık. Şöyle iki tane sarı kafa gösterelim. Burada şöyle şuraya salayım. Bu da dişi. Sonra şöyle gösterelim arkadaşlar. Yine güzel bir dişi sarı. Onu da saldım. Ve siyahlardan gösterdik bolca. Şimdi yine kırmızı kafa. Güzel bir takım daha. Şimdi hepsini toplu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar vücut bembeyaz. Kafa kapkara. Kanat bu şekilde. Güzel bir tip daha. Paçalı arkadaşlar. Şöyle salayım. Yine kırmızı şallı. Şalı çok güzel bir. Bu da dişi. Şöyle gösterelim. Ha, bir takım daha kara kafa arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kafalar falan çok güzel. Hop. Şimdi saldıktan sonra bir toplu bakacağız arkadaşlar hepsine. Şimdi kırmızı kafası yine. Bunlar biraz hızlı olduğu için arkadaşlar kümes içinden çekim yapamadık ama birazdan kümesin içinde göstereceğim onları. Şöyle salalım. Bu da sonuncu. Şimdi şöyle yakından göstereceğim arkadaşlar. Tamam, sakin, sakin. Sakin. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yalnızca toplu alımda arkadaşlar adet fiyatı yüz elli T L. Yalnızca toplu alımda. Takım isterseniz arkadaşlar takımı üç yüz elli T L. Koyu şallılar. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar bu kuşlar hem çok iyi yavru bakar hem de çok fena uçarlar. Bilginiz olsun. Hem çok iyi yavru bakar hem de çok güzel uçarlar. Arkadaşlar dolu kanat çok güzel bir dişi. İstanbul baskısı. Dolu kanat. Rengi çok güzel. Güzel bir dişi. Bu dişi de yüz puan arkadaşlar.
Salalım. Yine şöyle göstereceğim. Hop, gel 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 gel. Paçasız arkadaşlar. Paçasız tip bangolardan. Kuyruk bembeyaz birinde. Birinde kuyruklar beyazlayacak. Bunları da salıyorum. Bunlar da adet yüz elli T L arkadaşlar. Bakın onların devamı var. Şöyle bir tane daha göstereceğim. Bu da güzel bir dişiye benziyor. Ama sert bir kuş, bakacağız. Maşallah. Bu erkekmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kuyruğu beyaz. Kanatları siyah. Güzel bir kuş. Bu da erkek. Saldım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir çift mavi güllü hünkârı var. Şöyle takım gösterelim. Kanadımı düzeltebilirsem. Biraz şöyle yapayım. Şöyle göstereyim. Tepeli güllü güzel bir takım arkadaşlar. Bu takımda dört yüz puan. Salacağım. Burada görürsünüz arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Hop. Bakalım burada başka ne vardı? Gel. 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 Gel gel gel. Bu da genç güzel bir dişi arkadaşlar. Dur kuzum, dur kuzum, dur kuzum. Evet, güzel bir dişi arkadaşlar. Genç. Parası güzel. Rengi güzel. Bu da iki yüz puan arkadaşlar. Birazdan hepsini göstereceğim arkadaşlar. Evet. Bunlar da şalı açık. Koyulardan gelme ama şalı açık. Şöyle göstereyim. Bunların da takımı, bunlar bir takım arkadaşlar. Takımı sadece iki yüz T L. Hop hop. Şöyle göstereyim arkadaşlar şunları. Yakından bakın. Hünkârlar yan yana geldi. Bir tane de dişi fazla var onlarda. Şöyle yakından bakın arkadaşlar. Şöyle karalara bakın. Bunların çoğu hazır eş arkadaşlar. Kuşların çoğu hazır eş. Çalışan kuşlar. Eşlere işaret koyduk. Talep eden oldu mu sıkılmadan direkt hazır takım kuşlar elde edebilir. Kuşlar dünden beri kutuda arkadaşlar. Biraz yıprandılar. Daha yeni yeni kendilerine geliyorlar. Şimdi süs kuşlarına geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yeni kasadan böyle bir takım çilli tepeli şeş arkadaşlar. Rostovlar yine. Kuşlar görüldüğü gibi arkadaşlar. Renk tonları çok güzel. Kalite çok güzel. Çilli tepeliler arkadaşlar dört yüz puan takım. Takım dört yüz puan. Sal abi bunları da.
Balina arkadaşlar. Bunlar da hazır eşler. Balinalar da arkadaşlar takım üç yüz puan. Şöyle yapayım. Gel gel gel. Yan yana gelsinler diye bakıyorum. Heh. Arkadaşlar balinalarda takım üç yüz puan. Şimdi dümene geçelim gene. Arkadaşlar böyle bir takım Volski. Şöyle gösterelim. Yavaştan salalım. Kuşlar yoldan geldi arkadaşlar. Dediğim gibi bir gündür kutunun içinde. Çok güzel bir Volski arkadaşlar. Kalitesi yerinde. O dişi. Bu arkadaş erkek. Erkeği de yanına saldım. Gerçekten çok güzel bir takım arkadaşlar. Kuşlara bakın. Şöyle elleri ayakları dolu. Fizikleri çok güzel. Volskiler de arkadaşlar takım yedi yüz elli puan. Takım yedi yüz elli puan. Şöyle gösterelim. Kuyruk paraları çok güzel. Kendileri de çok güzel. Şimdi şöyle gösterelim arkadaşlar. Bir takım da sarı çıkartacağım. Bu erkek olanı. Şöyle salayım gene. Gel. Gel gel. Bu erkek olanı arkadaşlar. Bu da dişi olanı. Biraz e, kanadı kuyruğu pislenmiş arkadaşlar. Makaslayacağız bunu. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar dişinin e, kanat kısmında hafiften bir şişme var. Ur deriz biz. E, uçma konusunda uçamaz ama yavruya yumurtaya sağlam arkadaşlar. Yavruya yumurtaya sağlam. Bunlar da böyle bir takım. Kanadını kuyruğunu güzel temizledik mi arkadaşlar? Kuşlar çok güzel olur. Ben şimdi bunlara bir banyo vereceğim. Rahatlasınlar diye. Arkadaşlar bu takım da şöyle söyleyeyim. Dişili erkekli olarak takım üç yüz elli puan. Dişi erkeğin yanında hediye arkadaşlar. Yani sadece erkeğin bedelini istiyoruz. Dişi erkeğin yanında hediye. Bilginiz olsun. Şimdi bir takım da arkadaşlar sarı ve kırmızı Uraski var. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle bakın. Bu dişisi. Bu da erkeği arkadaşlar. Yine çok kaliteli bir takım arkadaşlar. Titremeleri çok güzel. Fizikleri çok güzel. Şöyle gösterelim. Heh. Ay maşallah size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar da güzel. Eller ayakları tertemiz. Kalite ortada arkadaşlar. Şıkır şıkır bir takım. Uraskiler de arkadaşlar altı yüz elli puan. Takım altı yüz elli puan. Şimdi günün sürprizleri arkadaşlar. Bunlar iki takım. Şöyle göstereceğim. Bir takım anne baba var. Bir takım da yavru var. Şöyle gösterelim. Batoşani arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Şuraya salacağım arkadaşlar. Burada daha iyi görünür.
Kuşlar çok güzel. Bunlar anaç takım arkadaşlar. Dişinin e, kanadında ur var. Şimdi yavrularını da göstereceğim. Bunlar e, anaçlar. Dişi yine erkeğin yanında hediye arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü sakata olan hayvandan hani öyle büyük bir bedel beklemem. Ama çalışan bir kuş. Söyleyeyim. Erkeğin güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Böyle bir erkeği yurt dışından getirteceğim desem arasam bulamam. Siyah da Batoşhanelerde en son bulunan kuş. Bunlar da takım arkadaşlar. dört yüz puan anaçlar. Şimdi bir çifte yavrularını göstereceğim arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Anne babadan daha da güzel yavru gelmiş. Şöyle bakın. Üç renkli almond. Bu güzel bir erkek. Şimdi dişisini de göstereyim onu. Bu arkadaş da yine çift tepe, çikolata kafa, dişi. Ah maşallah. Şöyle şöyle şöyle. Heh, şöyle. Şimdi yanlış yaptım. Dişiyle erkeği yan yana getireyim arkadaşlar. Şöyle. Hop gel gel. Tamam. Baba ve yavruları arkadaşlar vitrindekiler. Dişi olan yavru gençler bunlar yakında eşe gelirler arkadaşlar. İkisinin de tepe perçemi çok güzel. Şöyle göstereyim. Yavrular da takım beş yüz puan arkadaşlar. Takım beş yüz puan. Yavru değiller artık. Kocaman anaç olmuşlar. Bakın görün. Şöyle gösterelim. Özellikle şu erkeğin bir fiziğine bakın. Babayı aratmaz. Çok güzel olmuş. Evet. Arkadaşlar dişi volski isteyen değerli bir kardeşim vardı. Dişi volski isteyen. Çok güzel bir dişi arkadaşlar. Avuç içi kadar. Şöyle kuyruk parası çok güzel. Bir kardeşim vardı ama numarası kayıtlı. Vallahi unuttum. Aklıma gelirse haber verecektim. İnşallah videoyu izliyordur. Böyle güzel bir volski dişi var. Şunu da salayım. Bir görün. Yerinde bir görün. İndir kanadını. Heh. Şöyle bir yürü bakalım, endamını görelim. Heh. Arkadaşlar bu güzel volski dişi de iki yüz elli puan. Evet geldik son sürprizlere. Son sürprizlere. Bu arkadaş dişi. Beyaz dişi. Arkadaşlar sarı kuyruklardan gelme harika bir erkek var. Şuraya salınca beni anlayacağınız. Şöyle bir inşallah kuyruğunu alta alabilirse. Erkek dişi arkadaşlar. Şöyle yan yana getireyim. Bunlar da böyle bir takım. Erkek çok çok güzel arkadaşlar. Titremesi, yürümesi yerde bir görün. Yay gibi bir kuş. Arkadaşlar bu takımda takım dört yüz elli T L arkadaşlar. Şimdi yeni kasaya geçelim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Harika Sibiryan. Dur, dur, dur.
Heh. Bunlar da hazır bir takım arkadaşlar. Çok kaliteliler, çok güzeller. Dişi fındık kafa, minicik kafa var arkadaşlar. Kafası, gagası harika. Şöyle bir görün. Karşıya geçiyor bak Fırat abi. Çevir abi. Heh. Şöyle bir görsünler. Dişideki endama bakın. Kanatları, kuyrukları çok güzel. Fizikleri çok güzel arkadaşlar. Sibiryanlar da arkadaşlar takım yedi yüz elli puan. Çalışan güzel bir takım. Kafaları, gagaları ortada. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir Uralski dişi var. Bunu da gösterelim. Şöyle bir fiziğine bir bakın. Ay maşallah, kasılmaya bak. Şöyle. Heh. Oryantal dansöz gibi arkadaşlar. Bu da kuşun kalitesini gösterir. Rostov kuşu titremezse bir işe yaramaz zaten. Bu arkadaş da arkadaşlar tek dişi iki yüz elli puan. Tek dişi iki yüz elli puan. Uçsun. Şimdi gecenin ve günün bombaları arkadaşlar. Siyah inciler. Şöyle göstereyim. Şöyle bir yürüyün bakayım arkadaşlar. Şöyle bir arkadaşlarım bir görsün sizi. Heh. Kaliteyi görün. Bakın katlanmaları tam. Gel gel gel. Dur. Dur dur dur. Ayarlayacağız abi. Dur. Dur. Sen erkeğin yanına insan in bakayım. İn erkeğin yanına. Gel gel gel. Şuradan bir tutayım. Heh. Hoppa. Hadi hadi hadi. Naz etme hadi. Naz etme hadi. Bunlar da böyle bir takım arkadaşlar. Benden taraftaki dişi, diğeri erkek. Harika bir takım arkadaşlar. Siyah Rostov. Kalite ortada. Bu güzeller de yedi yüz elli puan arkadaşlar. Renk Rostov yapmak isteyen kaçırmasın. Çok iyi damızlıklar arkadaşlar. Soyunu sopunu bildiğimiz güzel kuşlar. Eh maşallah. Yine sürprizler bitti mi? Bence bitmez. Şöyle gösterelim. Evet, uç bakalım sen de. Gel. Arkadaşlar yine kaliteli güzel bir takım. Duble kara kuyruk. Rostov. Şöyle atla yanına. Heh. Dişi erkek. Bunlar da hazır takım arkadaşlar. Duble kara kuyruk. Eller ayakları çok güzel. Kuyrukları güzel. Kuyruk yapıları güzel. Gel gel gel. Gel gel gel. Hoppa. Hoppa. Tamam, sakin.
Duble kara kuyruklar arkadaşlar. Bunlar da takım yedi yüz elli puan. Takım yedi yüz elli puan. Şimdi şöyle paçadan yürüyemeyen kutuda biraz battılar arkadaşlar. Kuşlar dediğim gibi dün akşamdan beri yoldalar. Güllü. Gaga altında gülü var. Güzel bir siyah. Şöyle bir tane daha göstereyim. Heh. Bunlar da Malatya taklacıları arkadaşlar. Hem yüksek uçar hem güzel takla atar, oyun yapar. Paçalarını makaslamak gerekiyor arkadaşlar. Bunlar da yanılmıyorsam bir dişi fazla. Mavi tepeli güllü var arkadaşlar. Tepeli güllü mavi. Bunu da şöyle göstereyim. Ay maşallah. Şöyle bir dönsün. Göğsünün gülünü görün. Bunlar da böyle üç tane arkadaşlar. Bu şekilde üçlü beş yüz puan. Üçlü beş yüz puan arkadaşlar. Malatyalılar. Şöyle yere salayım da bunlar yerde görünsün. Heh. Kanat sesine bak. Vallahi bir oynamadıkları kaldı. Paçadan yürüyemiyorlar. Arkadaşlar beğeni yorum eksik etmezseniz sevinirim. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Teşekkür ettim.
Hayır, durdurdum işte.
Dediğim gibi arkadaşlar Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Aşağı inerseniz daha güzel görüneceğiniz. Heh, gel gel gel. Heh, yürüyemiyorlar paçadan. Paçalarını makaslamak lazım bunların. Ya böyle gösterelim. Renkleri çok güzel. Bu paçaların beyazlığını düşünürseniz beğeni yorum eksik etmeyin arkadaşlar. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Bu arada kanalımız doksan bin oldu arkadaşlar. Ee, çevremizde eş dost olan kuşçuları, kuşçu olmayan kardeşlerinizi, abilerinizi de abone yaparsanız sayfama sevinirim arkadaşlar. Artık yüz bin hak ediyoruz. Bir gümüş plaket alalım artık. yüz bin plaketini alalım artık. Zilli.